Hello everyone. Evet.
Karşılaşma bulundu.
Bugün sanım yapabileceğiz. Yani yapabilir miyiz bilmiyorum ama. Bu arada girişimi yeni bir giriş buldum. Bugün inşallah troll yapabileceğiz. Yani FPS'im yetmeyebilir. Adamlar çok iyi olabilir. O yüzden yani adamlar çok iyiyse başta değiştireceğim. Normal Valo oyun keyfi diyeceğim. Ve bir troll olacak, haberiniz olsun. Neyse. O zaman hadi. <laughs> Dur. Neydi ya? Girişimizi yapalım. Merhaba arkadaşlar. Evde burada ben Arda. Ve bugün sizlerle birlikte Valorant normal oyun oynayacağız. Evet. Girişi beğendiyseniz yani yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada benim kameram açık mı?
Hello team.
Has. Hello. <laughs> Tamam. Şimdi İngilizceymiş bu arada.
Hey.
Öğrendim. Frankfurt girmiş yani, Frankfurt değil de artık. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Evet. Bu arada yakında bir ev vlog gelecek. Ev. Neyse tamam. Evet. Biraz sakız çiğniyorum. Şaka şaka. Videoda sakız çiğnemek yok. Maalesef. <laughs> Şap şup şap şup. Ay ben İnşallah FPS'im o kadar da düşmez ya. Burada videoda belirteyim. Bizim çok tamam, çok düşmüyor. İnşallah size kaliteli geliyordur. Yine kasarsa falan çok özür dilerim. Çünkü benim bilgisayar o kadar da iyi değil yani. Modeli. Bu arada bizim şey yani biraz öte caddelerde bir yangın oldu sanırım. Çünkü buharlar çıkıyordu. Çok pis buharlar çıkıyor. Bir dakika. Lan oyunun sesi full. Dur. Tamam. Benim sesim daha iyi oyun olsun. Bir de şöyle olsun işte. Tamam. Aa. Bir dakika pardon. Bu benim sesim, tamam. Çok iyi oldu lan, tamam. Bu iyi ya. İnşallah ses geliyordur. Bakalım bir. Bir kişi öldürmeye çalışacağım. Çok kasıyor ya. Oynamaya alışmam lazım böyle.
Dolduruyorum.
Şöyle olmuyor
Yerde kal.
Böyle Frankfurt'ya daha kolay olacağını düşünüyorum.
İyileştiriyorum.
Bye. On sage.
Tamam. Kolaylar ya bunlar. O zaman troll'e başlıyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet tamam. Bu arada Deadlock'a 2 tane kafa vurmuşum.
Spike B'de düştü.
Evet iyi. Da adam bela atacak. Keşke öldürseydim.
Şimdi baş başayız.
Bu arada bir yandan da yemek yiyorum. O yüzden şap şop şap şop diye sesler gelebilir.
Good luck.
Bela atladım.
Av vakti geldi Reyna.
No problem.
My aim so bad bro. Tamam, benim aim'im çok kötü kardeşim dedim.
Mine too, no worries.
Mine too.
Sanırım bana <laughs> noyim dedi. 10.000 noyim işte. Adım ya. İngilizce'de nasıl okunuyor? 21 noyim. Öyle mi okunuyor ben de bilmiyorum ki. Sage come come come. Clear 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 clear. Ne yapacağım? Tamam. Çok kasma olmasın. İnşallah olmaz ya.
L, L.
Geri yalan.
Is on red.
Nice. Let's go.
Ayakta kalan son oyuncu.
You do it. Yeah.
Bir düşman kaldı. Bu üç tek tabanca.
Nice. Good job.
Nice, nice, nice.
Good job.
Sessizliğin tadı başka. Ultim hazır.
Kolay olsaydı kendimizi geliştiremezdik.
Helal. Oo, dur. Ya. J trade. Ayıp ya.
Sage, you want?
Hadi ya. Piç. Allah tövbe tövbe ya. Böyle böyle çok demem bunları ama çok sinirlenince diyorum. Bizde. Hot dog öldüm ya.
Is low.
Temizlendi.
<laughs>
Acıdı mı?
Orada.
This one is low.
Bir düşman kaldı.
Hedefi.
Senin için.
Orada.
Thank you. Go plant.
Jet last peek. Let's go.
Be quiet right now, please.
Hadi ama ya. <laughs> Bir quit diyor bana ya. Quiet diyor yani, sessiz ol diyor.
Henüz kullanamam.
I think he's back or mid. Sage, can you check back?
Oğlum niye böyle sesi böyle?
Thank you.
Orada.
Sanki değişik gördüm. Oo, nice.
Buldum seni.
Bir dakika. Nice. <laughs> Abi çok garip oldu. Ben yanlışlıkla şuradaki tuşa bastım.
Taraf değiştirmeden önce son tur. Harcayın sonra hepsi uçacak.
Göremiyorsunuz tabi de. Lan biri benimle takas gelsin.
No.
Vay. Vay. Ama neden? Ya.
Titriyecekler.
Ultimi açtım. Oynayayım mı ya? Hadi oynayayım. Oynamaya çalışacağım daha doğrusu.
Savunan başlangıcında düşman.
Oynayayım demeyeceğim de. Hep FPS'im hiç düşmese çok iyi oynarım. Biraz değişik. Evet, FPS'im çok
Spike A'da düştü.
çok mi o? Yok, Kronomi. Bak böyle de yapamıyorum mesela.
Bir düşman kaldı.
Nine.
Aa, bu ne, ben oynayamadım ki ya. Neyse bir kill'imi aldım.
But mid. 120. Just two bullets. One bullet for shield and one bullet for the mage.
Hadi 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 hadi. Koş Arda, koş Arda, koş Arda.
Just one bullet. He's one tap.
Hop hop.
GG.
Huy!
Dolduruyorum.
GG.
Dolduruyorum. Taraf değiştiriliyor.
Çok kolaylar lan bunlar.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
MVP olamayayım ama iyi oynamaya çalışacağım.
Unutmayın.
<laughs>
Wait, what? Right now, bro.
What? <laughs>
You have 8 years old, bro.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
O kili benden çaldı bu arada, gördünüz. Gözünüzle gördünüz. Çaldı bu arada. Yani çaldı.
Dolduruyorum.
Çaldı bence. O kill benim de. Benim lan o kill benim.
No.
Çok ayıp.
Son sayı.
Ayıp ayıp.
Bizden uçan bile kaçamıyor.
Son sayı. MVP olmadım ama bence gayet iyi bir troll oldu. İlk böyle havalara sıktım ama sonra tek şey oldum.
Dolduruyorum. Geçit yok. Dolduruyorum.
Bir Şerif'le kill almaya çalışacağım. Şerif hiç oynamıyorum bu arada yani. Skin olduğunda oynuyorum. O da sadece skin olduğunda. Yoksa oynamıyorum. Ben de Şerif'te skin olsa oynarım bayağı. Evet. Şerif'e
Move, right?
la bile atarım.
Bir düşman kaldı.
GG!
GG guys, have a nice day.
Wednesday.
Ben utandım yani.
O zaman ne diyelim? Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. O zaman.